Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere City Car Driving'e nasıl mod atılacağını göstereceğim. Ee, öncelikle modumuzu indiriyoruz. Modun indirileceği siteler zaten kolay. Virüs yoktur. Onun için link falan vermedim size. Ee, tek şeyi sürümleri uyum, uyumlu olması lazım arkadaşlar. Ee, sıfır nokta bir sürümler falan da bir şey olmaz. Ee, City Car Driving'in üstünden dosya konumunu açıyoruz. Benim amblem biraz farklı olabilir. Aldırmayın. Buradan City Car Driving'e basıyoruz şuradan. Ee, bur-, burası duracak şimdi. Sonra modumuzu açıyoruz. Ee, bu size R A R olarak gelecek. Ee, ya da zip olarak falan da gelebilir. Buna takmayın kafayı. Kimin de direkt bö-, böyle gelir. Kimin de böyle gelir. Buradan moda giriyoruz. Sizde direkt böyle de gelebilir yani. Buradan data ile export'u seçip bu tarafa atıyoruz. Ondan sonra da hedefteki dosyayı değiştir. Ben de olduğu için hedefteki dosyayı değiştir dedim. Hadi oğlum yüklen. Dondu mu? Neyse. Ondan sonra attıktan sonra sizde atacak tabi, böyle olmayacak. Ee, buradan e, buraya geldi mi şurada bir tane daha fazla olacak. Data gelecek buraya. Bu dataya basıyoruz. Buradan config. Ee, oradan iniyoruz. Burada Player Cars olacak arkadaşlar. Player Cars X M L şu. Ee, bunu direkt tıklamayacaksınız. Bunu sağ tıklayıp birlikte aç deyip, e, buradan not defteriyle açacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra bunu aşağı ineceksiniz. <clears throat> Bu, bu en sondaki var ya, en sondaki. Onu Enter'la biraz aşağı alacaksınız. Modun sığacağı kadar. Ee, buradan da Player Cars Text dosyası var. Text dosyasına gireceksiniz. Bunların hepsini Control A ile kopyalayacaksınız. Control A, Control C. Sonra buraya şunun altına Control V yapacaksınız. Şu gene aşağıda kalacak. Bunu ister yukarı kaldırın ister aşağı indirin. Bu sıkıntı etmez. E, bu böyle olacak. Gördüğünüz gibi öbür benim attığım öbür modlar ManTG X falan da burada gene. Bunu yapmazsanız diğer şeylerin hiçbiri işe yaramaz. Sonra bunu kaydedeceksiniz. Bunu kapatıp bunu kapatacaksınız. Ondan sonra oyuna gireceksiniz. Ee, oyunda modunuz gözükmüş olacak. Bu, bu videodan bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. İyi oyunlar.